Herkese merhabalar. Sheriff Buffalo ekranlarına hoş geldiniz. Fall Guys'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Metin ve Oğuz var. Birlikte eğlence serisine devam ediyoruz. Oğuz, sendeyiz kardeşim. Ben biraz...
Bunu acaba birinci geçenler nasıl geçiyor?
Yani onlar önde başlıyor. Yani şu ortadaki var ya, Viking. Viking gibi, Viking'e benziyor. O önde mesela. Bak şu an görüyorsun, arkada kaldım. Yani insanların uçarak gitmesiyle burada bayağı kişi eğlenir ha. Vallahi bayağı kişi eğlenir burada. Of. Görüyor musunuz hareketi? Ulan var ya, yemin ediyorum kafayı yiyeceğim ya. Ben şuradan gideceğim ya. Yukarıdan gideceğim. Oğlum git şuradan. Manyaklık yapma. Elendik gençler. Ben size söyleyeyim. Elendik.
Yok belli olmaz daha ikinci yok.
Belanı.
Oba, bir dakika.
Benim bitti. 28 puan.
26 puan. Güzel. Yani bu bölümde de... Kanka ne yapıyorsun? <laughs>
Göklerde kart.
Oğuz. Her bölüm farklı giysi alıyorsun be. Helal olsun sana.
Para.
İlk 20'ye girdi bildik, evet.
Yaparız.
İlk yüzdelik dilime girdik. Oğuz'a dedim ki bu bölüm...
Sendeyiz kardeşim dedi, bitti. Adam diğer bölüm yok.
<laughs>
<chuckles>
Evet. Burada Metin'deyiz.
Yapma! <laughs> Yapma, yapma. Yapma şunu, yapma. Zehirli ok atma.
Metin. <laughs> Yap şovunu kardeşim.
Oğlum hadi bize yapıyorum. Biz takım arkadaşıyız. Karşı takım da birini övsene.
Kanka tanımıyorum onları.
Adam ne güzel geçti de ne güzel birinci de.
<laughs> Kanka tanımıyorum onları ben.
Tamam öv işte.
Abi neresine öveyim?
Şu Batman kafayı öv mesela. De ki adam ne güzel gidiyor ya. De tak düştü.
Kanka Batman kafayı övecektim. Yemin ediyorum var, arkada kaldı. <laughs> Lan ne oluyor?
İçinde mi doğdun?
Hadi lan.
Allah be. Oğlum hakikaten gerideyim ya. Yok ya. Gidemiyorum.
Kanka övdüğüm içindir.
Yemin olsun gidemiyorum bak.
Aç şurayı. Açmazsan açma, ben şuradan dalarım.
Sağdan giderim. Mis gibi. Şuradan dalarım. Hoppa, tam isabet.
Allah senin belanı vermesin ya.
Evet, işte bu. Gençler, ikinciyiz abi.
Ya sus Allah aşkına ya.
29 puan. 29 puan. İkinci olmalıyız.
Dördüncüyüz.
Oldu oldun şu an.
Vallahi 4 kişi 5 tane takım geçiyor.
<unintelligible>
Haberiniz olsun. Kanka geçmen lazım. Eleneceğiz yoksa. Şu an 29 puan. Benim aldığım puan sadece, düşün.
Şu altıncı takım.
6.'yız bu arada. 7.liğe düştük. Geçmeniz şart yani. Yoksa finale kadar gidemeyiz. Ben size söyleyeyim. Dal şuradan hemen. Ha, çok güzel. Kanka sen de şundan önde bitir. Dedi ve oyun çöktü.
Allah belanı vermesin senin ya.
<laughs> Şu an 6.'yız. Sınırda geçeceğiz. Hadi be. Yapma abicim ya.
Bitti.
Elendik.
Eğlendik. Övüyorsun abi, ben ne yapayım? Benim elimden gelen bir şey yok. Kader buna izin vermiyor.
Şimdi yeni bölüme geçeceğiz. Hemen hızlıca. Yeniden başladık. Önceki bölümde övdüğüm 2 gün yaşamıyor. O yüzden bu sefer övmeyeceğim. Lanet olsun. Abi biz ilk turu geçemeyiz abi. <laughs> Toteme bak.
Toteminin evet.
Gerçi ilk turu geçemeyeni dövüyorlar ama. Beyler bu biraz hızlı olabileceğimiz. Sadece şu noktada biraz durabiliriz. Pinball'da durabiliriz belki. Onun dışında hızlı ilerlememiz lazım. Oba, Matrix. Harika. Yürüyün gençler. Ben şuradan gideceğim ya.
Şaka mısın sen ya? Vallahi şaka mı?
Of harika. Harikasın. Harikasın oğlum. Hadi. Harikasın be. 35 puan gençler. Bundan sonra övmüyorum. Tersine gömüyorum. Çünkü övdüğüm 2 gün yaşamıyor. Metin burada çıldırır bence. <laughs> Bu arada gençler yani geçmeniz lazım biliyorsunuz değil mi? Kal orada. Heh, ucuna kadar gel. Güzel. Vallahi Metin düşe kalka geçtin lan.
Öyle.
Kimi izliyoruz biz şimdi?
Kimseyi, diğer rakiplerimizi izliyoruz. Onlar da bizi geçemeyeceğine göre üçüncülük garanti.
İyi. İlk üçe girdik. Birçoğu elendi. Ve yeni bölüm yine bildiğimiz bölümlerden bir tanesi. Metin iyi bilir. Ancak geçemediğimiz bölümlerden bir tanesi. Geçemiyoruz arkadaşlar bunu. Artık yolun sonuna geldik. Final göremeyiz biz. Artık bundan sonra modum bu.
İlla totem yapmana da gerek yok hani.
Değil mi? O anlıyor değil mi?
Yani gerek yok. Yapay zeka anlıyor.
Yapay zeka anlıyor bunu.
Hiç yoruma da gerek yok. Boş ver.
<laughs> Şimdi. Abi bir dakika, herkesin adı gözüküyor artık. Bu eskiden gözükmüyordu.
Yok gözüküyor.
Yo ben görmüyordum ya.
Tab tuşuna basınca gözüküyor.
Basmayayım bir daha. Ben görmek zorunda mıyım ya milleti? Baksana boşuna şey ya, görüntü israfı yani.
Video çekiyorsan bence gözükmesi gerekiyor.
Gençler şu an birinciyim. Yani gerçekten birinciyim yani. Evet. Bu konuda kesin size söyleyebilirim, birinciyim. Evet kankalar. 31 puanla birinciyim.
Kaç?
31 puan.
20 puan.
Güzel. Lan geç artık hadi. Güzel. Gençler birinciyiz mi acaba?
İkinci olarak geçtik. İkinci olarak geçtik.
Çayımızı yudumladık. Benim gücüm çayımdan geliyor. Bu arada tek avantajımız bir tane gergedan olması. Normalde 3 tane olması gerekirken bir tane gergedan var. Ve rüzgar yok.
Bu bizim için önemli. Bak bana doğru geliyor. Yemin ediyorum böyle bir şey. Aa gitti bir tanesi. Aa bak. Lan bana geliyor ya. Oğlum git şuradan. Oğlum bıraksana beni. Oğuz. İyice kafa yedin ha. Vallahi tutarım atarım seni dışarı.
Oğlum hangi kuş? Siktir git lan şuradan.
Aa sana geliyor. <laughs> Aa gitti biri. Bizden biri gitti ben gençler.
Aha gitti. Oğuz gitti galiba. Yok Oğuz değil.
Ben buradayım.
Oğuz gitmedi. Yok dördüncü gitti bizden.
Dördüncü gitti. Onun yüzünden birinci olamayacağız.
Aa biri daha gitti. Oba başkaları gitti gençler. Of biri daha gitti. Aa yok geri geldi. Oğlum bana dokunmayın.
Allah!
Gözünüzü seveyim bana dokunmayın ya.
Ay dokunmayın çok fena. Bitti. Şu an dördüncü olarak geçtik.
Evet. Evet gençler burada birlikte hareket etmemiz lazım. Bu çok önemli. Diğerini dokundurtmayacağız, biz yapacağız. Abi çünkü onunla anlaşamayız biz ya. Kafasına göre oynarsa yandık yani. Bu ekip işi.
Tamam ben tutayım o zaman.
Ya kanka tutma. Saçma sapan bir şey yaparsa tabii ki sövemeyiz. Onu aşağı atamayız. Keşke atabilsek. Aşağı atabilsek biz yapsak. Tetris arkadaşlar. Aynısını burada yapmamız lazım. Klonlamak lazım. Şimdi şuradan. Kanka aynen o yapmaya başladı. Kanka güzel yapıyor. Ellemeyin. Ellemeyin. Yapıyor. Bekle. Bekle.
Allah seni kahretsin.
Bekle bırak elleme ben onu yapacağım. Ellemeyin. Bilerek yaptım onu ben. Şunu kapat. Tamam gel. Hadi artık. Harika.
Evet.
Tam o yapıyor. O güzel yapıyor. Tamam devam. Çok güzel.
Git git. Git ben kapatırım git. Ben de oraya mı zıplayayım?
Tam o bir dakika.
Bir daha yap, zıpla, bir daha zıpla, tamam git.
Şu güzel.
Tamam. Tamam oldu.
Hadi.
Dur bekle bekle.
Şurayı aynen yap orayı. Kanka gezinsene.
Git. Aynen. Dur bekle. Tamam. Oldu mu?
Bir dakika kankalar. Oldu.
Oldu.
Harika.
Harikayız. Çok iyi, çok iyi.
Devam bir dakika.
Kimse tamamlayamadı daha.
Bekle.
Dur kanki dur. Dur.
Gençler. Çok güzel ekip işi.
Orta yer. Bir dakika.
Dur dur. Heh.
Tam lan o hayır kanka.
Oradan fazlalığı alın. Oradan fazlalığı alın.
Şu. Bırak, elleme. Ellemeyin. Abi ellemeyin. Heh. Çık atla kanka. Heh, güzel, harikasınız.
Heh. Aa.
Son bir tane kaldı.
Bir tane daha. Hadi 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 bitiren biz olalım.
Bunu yaparsak birinciyiz herhalde.
Dur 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 dur.
Kankalar. Bir dakika.
Tamam ben buraya yaptım. Dur orta kısma geleyim. Hoppa.
Oğlum bir dakika durun lan.
Dur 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 bir dakika bekle. 1, 2, 2, 4. Şura.
Hadi. Yaptınız mı?
Dur bekle bekle bekle.
Yapın artık kanka. Gel şuraya da gel. Harika. Kanka senin orası kaldı. Oğuz. Abicim ne yaptın?
Tamam dur bir dakika. Bir dakika sakin sakin relax.
Hadi. Oğuz kanka harika, bitti.
Tamam işte benim taraf tamam.
Tamam bitti birinciyiz.
Ve gençler birinci bitirdik. Umarım oyunu birinci bitirmişizdir.
Oynayan akıllı.
Yok. Yok.
Oyunu bitirdik zaten birinci.
Yani dördüncü kişi akıllı, evet, yapabiliyor. Bazıları var bilerek bizi trollüyor.
Destek oluyor.
Saçma sapan koşturuyor içerisinde. Biz de bir şey yapamıyoruz tabii ki. Bu ekip işi. Evet.
Oo.
Bu yarı final. Yarı finalde bakalım geçebilecek miyiz? Bu fizik biraz.
Mavilere dikkat edin ya.
Bu fizik abi. Yansıma abi bu. Fizik.
Yok abi fizik falan değil.
Topların
Bildiğin kar topu geliyor.
Fizikle alakası yok.
kanka işte bak, topların dönüş şekilleri ve nereye doğru yönelecekleri ne anlaman lazım. Bu fizik abi. Bildiğin fizik bu. Başka bir şey değil. Aa bak. Bak toplar birbirine vuracak. İzle. Nereye doğru dönecek bak topların gidiş güzergahı. Evet. Güzel. Çok güzel. Şuraya. Gençler ölmeyin.
<gasps>
38 saniye kaldı. Harika. Eyvah. Allah kahretsin. Gidiyordum az daha. Valla yani oyunda bayağı iyiyiz be.
Allah seni tövbe.
Açtı ağzını. Açtı ağzını.
Valla.
<laughs> Ya yapma şunu ya.
<laughs>
Zor mu bunu yapmak? İnsan düşmanına yapmaz bunu be.
Az kaldı gençler.
Oo. Bitti birinciyiz.
Dayanın biraz daha. Birinciyiz tabii oğlum. 224 puanla.
<laughs>
<laughs> Güzel güzel. Finaldeyiz herhalde. Bilmiyorum da. Yok, finalde olma ihtimalimiz var, evet.
Finaldeyiz, finaldeyiz. Finaldeyiz.
Finaldeyiz. Gençler odaklanın. Dördüncü kişi de gerçekten
Yapma bak yapma şunu. Yapma şunu. Hayır sus.
Olamayız. Olamayız.
olamayız.
Olamayacağız. Olamayacağız.
<laughs> Aa,
Yine olamadık, yine olamayacağız. Anana ya.
olamayacağız gençler.
Oğlum bu sefer olamayacağız hakikaten.
<laughs> Beyler herkes bir topun peşinde koşmasın lütfen, rica ediyorum. Herkesin bir tane topu olsun.
Herkes bir tane top alsın gitsin. Bu kadar basit.
Evet.
Ama giderken de lütfen diğer kişiyi kontrol edin ki iki kişi gidiyorsa iki kişi de defansta kalsın rica ediyorum.
Abi anlaştık.
Vallahi bu bölümü oldukça <laughs> geçemiyoruz, anlayamıyoruz.
Yine geçemeyeceğiz.
Yine geçemeyeceğiz herhalde. Ben gerçekten bu sefer yani totem yapmıyorum. Geçemeyeceğiz arkadaşlar. Hani bunu öğrenemedik bir türlü ya. Bu basketbol işini öğrenemedik bir türlü. Nasıl atıyorduk lan? Allah kahretmesin.
Şeyle.
Kanka nasıl atıyorduk?
Zıplamayla, zıplamayla, zıplamayla.
Kanka ben... Lan ne yapıyorsun? Kanka.
Kanka defans yaptım ben burada ya. Ne yapayım?
Ay sıçayım ya.
Kanka şunu al. At onu. At onu kanka. Gözünü seveyim, at şunu. Hemen at. Kanka beni tutma, beni tutma kardeşim.
Oha.
Beni tutma.
Kanka topu tutmaya çalışıyorum.
At şunu kanka. At artık şunu.
Sen de geldin.
At artık şunu kanka. At artık şunu. Bırak bana.
Gençler.
Harikasın be. Kanka at şunu.
Bir şey diyeceğim.
O atsın, bırak o atsın.
Adamlar 5 mi?
Adamlar 5 tane atıyor yalnız.
Tamam sıçtık. Tamam.
Adamlar kalede kimse yok ki bizim.
Bok yok.
Var oğlum var. Metin var.
Metin kaledesin ama hiçbir şey yapmıyorsun be.
Oğlum ne bu tarafa geliyorsun?
Adam gene gidiyor. Gene gidiyor. Bak gene gidiyorlar. Adamlar. Aa bir dakika abi. Burada basit yani bu iş. Çok şey değil yani.
7 gol yedikten sonra basit demesi. Bitti maç bitti.
Abicim ya.
Sal. 8 oldu adamlar ama.
Abi bir türlü öğrenemiyoruz bunu ya. Ve bölüm burada sona eriyor. Bir sonraki eğlence serisinde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.